Selam arkadaşlar. Bugün Trundle'ın ömründen ekranda yavaşlattıkça adama koşacağız. Oynayacaksanız bu şekilde girin. Hızını al rünü var yani sağ tarafta. Ölümcül tempo gittikten sonra ilk defa oynuyorum ama çok kanser bir build yapacağım. Hala bence çok güçlü olduğunu düşünüyorum bu karakterin. Şimdi bir tane potumu içtim. Hemen bak. Baktım burada canı az, baktım burada canı az. Gevrek. Şşt, dombili. Dombili. Vur. Aha süper. Akıllı dombili. Akıllı dombili adamın şeyini de kullandırttı. Şimdi öncelikle bir tane ısırabilir miyim? Tamam. Kaçmasını istemiyorum. Oğlum öldüremeyeceğim sandım bir an. Minyonlar da dönünce bir korkmadım değil ha. Şunu alıp kaçıyorum bebeğim. Ay midin cana bak. Ay flash attı. Önümde bir şey yok. Lan dur kovalama da manası dolmasın. Mavi zımbırtısı. Ula düz vur lan bir tane. Düz vur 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 vur. Düzü vur. Düzü vur yavaşlatayım. Allah belanı. Aha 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 ölmedim. W geri geldi. Püh. O kule niye bana döndü? E attım diye bana mı döndü? E hasar vermiyor ki ya. Abi niye böyle şeyler yapıyorsun Riot? Şimdi beyler bakın botta bir şeyler var. Tolga Bey ve Literal 2 Neyif. Q'sunu kullandı ama geldim bebeğim. Sıkıntı yaratmayın. Gir kanka, W at, E at, BC. Gir oğlum gir, Q'nu bekleme lan. Lan gir lan. Lan gir lan gir. Al yavaşlattım. At W'nu, at E'ni. Yaparız gene biz bir şekilde bunu. Ayıpsın. Q'su da geldi zaten. Çek. Kavatın çocuğu. Neyse başlatalım. 2'yi vurduk. Bir tanesini bana vereydi bari ya. Aha, aha tipe bak. Nereye saklanmış? Lux'ı yiyecekler. Yersiniz. Geldim kız. Oyna kız. Aha oynuyor lan. At Q'nu. At Q'nu süpersin. Sana yaklaştırmayayım ben onu. Tamam flash aldık. Abuna abuna. Bu da devam ediyor. O da devam ediyor. İkisine birden vuruyorum. İnan hiç fark etmez. Vallahi aldım lan. Oğlum aldım lan. Ölmüyorum lan. Of. Hayrete dikkat. Bana atmaz gerçi onu. Lan çekilin minyonlar, Allah belanızı versin. Minyonlardan şey yedim, anasını satayım, gidemedim. Oo şu an bile çok güçlüyüz. Şimdi W fulleniyor bunda, neden? Saldırı hızı veriyor W'nun içindeyken. Aha hazır gelmi. Oo hadi gidelim. Lan madem dalıyor sana. Hadi lan yapıştır lan. Bu çocuğa da SS attığım gibi giriyor, helal olsun vallahi billahi. Kardeşim geldim geldim geldim. Şuna şöyle yapalım. Bana mı çalışır sana mı çalışır? Beni ağzına alırsın en kötü, inanıyorum ben sana. Atla al şuraya şuraya. Lan ölme lan. Lan vur. Isırayım bari. Ah tamam. Vallahi zarı zoruna kestik. İt kardeşim it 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 it. İtem bitti mi? Bitmedi. İtem parası lazım. Ben alayım mı? Ya oğlum item parası lazım diyorum. Aldı gitti 78 goldu oraya. Neyse kuleye ısırırım ben de. Tamam parayı çıkardık. Arkadaşlar 1 mi 2 mi? Rakamları tutalım. Ona göre like atacaksınız. Kritik bir an. Şimdi rakamı söylüyorum. Üçlü küvet 20 hareket hızı verdiği için 2 diyorum. <laughs> Tarayıcımızı da çekiyorum. 2 diyen arkadaşlardan like ve abone olmalarını rica ediyorum. Keyifli seyirler, muazzam bir video yine. Şimdi tekrar bota gideceğim. Bot can çekişiyor birazcık. Evet. Şimdi 6 oldum. Baba mid mi bot mu? Bot ya. Geldim lan, girin lan. Hashtag flash'ımı kullanmak istiyorum da. Tamam burada bir şey yok. Aha vallahi kullanmak için.
Zaman sürpriz. Uf uf uf, nasıl sürpriz ama. Lan oğlum lan çekin lan. Lan bir püh. Allah belanı vermeye. Öyle bir şey olabilir mi ya? Geldim gir. Geldim gir. Geldim gir. Gir oğlum. Gir oğlum. İzin vermem sana yaklaşmasına, merak etme. Şöyle kaldırayım onu da ben, yavaşlatalım beyler. Önemli olan yavaşlatmak burada. Benden kaydı. Ben de ondan kaydım. Kayarım sana. Kayaman bana. Hemen topa. Hemen topa buradan. Fark etti lan, kaçtı geri. O zaman ormanımızı alalım, sonra bakarız oraya. Kardeşim geldim. W'm şimdi kaç? %90 saldırı hızı veriyor. Geldim geldim geldim. Gir lan. Oğlum sen korkusuzsun lan. Sen yaparsın lan. Hop attım. Ah yavaşlattım sadece. Olsun. Bu da bir şey. Ulti basacağım buna. Ne olur ne olmaz. Ah. Çar tutukluk yaptı gibi bir şey oldu orada. Lan her geldiğimde de bu çocuğu <laughs> öldürüyorum ha. Ama helal olsun. Geri vites yapmıyor. Oha! Lan dur. Lan geldim. Ne oldu lan? Lan gir. Gir, SS atamıyorum. Gir. Gir. Öldürmemiz lazım onu. Aha. Hayatının hatasını yaptı şu an. Gel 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 böyle. Tamam. Sen dur. Sen dur. Öyle kaçmak yok. Oo. Ne yaptı lan bana o? Oğlum çok fena vurdu. Harbi vuruyor ha. At ısır. O rakip bu. Oha ne oldu bir anda terse döndü oyun. Ah lan. Ölme lan. Neyse. Ayakkabımızı alalım. Herkes katledildi bir anda la. Bir mahvolmuş çekeyim, bir de şu zımbırtıyı çekeyim. Eyvahlar olsun. Bak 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 bak. Thresh burada. Thresh'in burada ne işi var? Kardeş demiyorlar mı senin buraya ne işin var? Sana bir ulti basalım. Seni yemeye başlayalım bakalım. Kim kim yiyecek? Gel gel. Gel gel. Bende var. Flash var. En sarışın. O öldürdüm lan. Tamam sen gelme. Sen uzaktan vuracaksın. Güle güle. Yasuo da geliyor. Vur kardeşim vur. Vur, almamız lazım. Her desteğe ihtiyacımız var. Buradan gelebilirler şimdi. Gelmedi. Yemedi. Yiyeceksiniz oğlum ama öyle kaçış yok. Yavaşlattım lan. Var mı lan bir Q? Bir daha yavaşlattım. Aha ay ay sen süpersin. Gel lan, bunun ultisi yok. Bunun ultisi yok. Bu da bitti. Gel lan. <laughs> Güzel. Selam arkadaşlar. Farmskin adeta hediye dağıtıyor. Promo kodu yerine gelip eğer kayıt olduktan sonra buraya Ogun yazarsanız hesabınıza 1 dolar bakiye gelecek arkadaşlar. Bunu da istediğiniz gibi kutu açabilirsiniz. Onun dışında sağdan kristale tıklarsanız buradan günlük ödül kısmından kristali almayı unutmayın. Her gün yenileniyor ve aşağıdan ücretsiz bonuslardan görevleri yaparsanız 2 tane daha ücretsiz kutu veriyor. Bunları da açabilirsiniz ve ötekileri de yaparsanız kristal kazanıyorsunuz. Ve bitmedi. Üstten günlük bonus kısmına tıkladığınız zaman da buradan da günlük 3 tane ücretsiz kasa açabiliyorsunuz. Ve size yeni gelen mağazayı tanıtmak istiyorum. Mesela bir tane kutu açtıktan sonra size mermi veriyor. Sağ üstte benim 19.000 tane birikmiş. Hemen mağazaya girdik. İsterseniz mermilerle kasa açabilirsiniz. İsterseniz direkt dolara ya da skin'e dönüştürebilirsiniz. Burada görüyorsunuz zaten. Gelin hemen bir tane kasa açalım. Ana sayfaya tıkladık. Buradan Starlight kasasını açmak istiyorum. 50 dolar verdim ve bu da mermi veriyor bize arkadaşlar. Bekliyoruz. Kasa içerisinde bir sürü bıçak ve eldiven var.
Aha, aha vallahi eldiven çıkardım. Hem de parmağı kesik. 67 dolar. Ve gördüğünüz gibi mermi de verdi. İstersen bu 1500 mermiyle gidip AWP alabilirim direkt. Tüm linkler açıklama ve yorumda. Ogün promosyon kodunu unutmayın. Ücretsiz 1 dolar için öpüyorum. Görüşmek üzere. Valla şey düşünüyorum ya. Üçlü de saldırı hızı veriyor. Bak 333. Mahvolmuş da veriyor. Hem saldırı hızı hem saldırı gücü şeyler almayı düşünüyorum. Seri seri vursun. Bebeğim birazdan topa geliyorum. Rahatta kal. Kapışıyorlar lan. Lan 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 dur. Lan dur. Geldim. Geldim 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 geldim. Ah be oğlum. Oğlum fena vuruyor bu çocuk da ha. Ama biz de fena vuruyoruz. Sıkıntı yok. Tak tak tak. Kim o? Ben. Ecel. Hemen buralarda temizleyelim. Bir gold bir gold'tur baba. Tamam. Bir tane her geldiğimde bir tane plate alayım bir tane. İyi dönelim, itemi bitirelim. Ejder aldılar. Olsun. Bitirdik bunu. Şimdi saldırı gücü büyü direnci yok ki karşıda. Ama hasar salla. Neler diyorsun ya? Benim aklımı çelme. Kraken alırım. Balık kraken mi? <laughs> Bro dayan. Adama çökmüşler gene iki kişi. Dayan dayan. Dayan baitle lan, baitle lan. Yaparsın lan. Oğlum baitle dedim, adamın içinden geçtin lan. Oy kaldırdım. İndiriyorum şimdi. İnmeye gerek kalmadı. Çok güçlüyüm. Gel lan. Gel lan. Anan arvadını ısırdım ben, korkarak daha girmeye. Anan arvadını ölüyordu. Bak gene biri öldü. Ne ölüyorsunuz lan? Ha, ha botta da bir şey var. Of çok güzel kaldırdın. İşte yetişebilirsem 2'de 2. Yetişemezsem yetiştim. Ay. Ay. Canlara bak. Ay. Vuruyor da vuruyor da sağlam da vuruyor da. Sürpriz olacak arkadaşlar. Çok sürpriz bir gelişme sizin için. Tamam önce seni alırım. Hiç sıkıntı yok. Aa ulan Caitlyn gene yaptın yapacağını ya. Jungle Diff doğru yer doğru zaman. Gene top geberdi la. Eyvahlar olsun, benim güçlenmem lazım. Ben her şeyi alayım zaten, hızlı hızlı vuruyorum. Eyvah. Dur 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 dur, mide geliyorum, mide geliyorum. Dönme dönme dönme. Tarayalım burayı, var mı bir şey? Aa. Ya ben alacaktım onu ya. Ya ben alacaktım vallahi billahi. Şunun ultisini çalalım. Sen bir daha al. Vur lan vur lan vur lan. Allah belanı. Vur vur vur. Aa hayır, bir vuruş. Bir vuruş yok ediyordum. Ah lan keşke ultiyi Gwen'e atsaydım. Ben gerçi can büyü şey veriyorum. Zırh ve büyü direncini çalıyor. Tank yoktu aralarında ama. Ah yakında. Tamam bunu alıyorum. Sonra bir kana susamış çok felaket build yapacağım. Vadi gitti, ona üzüldüm ya. Gwen yüzünden aslında büyü direnci itemini de alabilirim. Çok vuracak o çocuk. Baba W'müz kaç vuruyor? Buna çöküyoruz. %110 saldırı hızı veriyor. Çök oğlum ona, çök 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 Esma çök. Çök Esma çök. Oha. Ne ısırdım lan onu? Baba hemen madem bu kadar öndeyiz. Hemen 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 bota mota gidelim. Adamları kastıralım. Ay Vadi mi öldürdü lan onu? Ben mi yanlış gördüm? Harbi harbi Vadi tosladığı için mi geberdi o? Of.
Gelin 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 lan erkekler. Gel lan gel. Sen nereye? Sen yoksa fotokopi sen. Tamam o gitti diyelim. Şunun senin ultiyi alayım gel bakayım. Sen güçlü olduğunu sanma. Her gücün üstünde bir güç vardır. Aslanlar. Hayırdır? Hayırdır lan? Çerezleri buldunuz. Kıstırmışsınız. Kralınız geldi. O hala orada mı? Bak ormana gidiyordum geldim. O ultisi multisi var mı bilmiyorum ama hasardaydı. Kardeşim gel. Pusu lan. Pusunun pususu. Hop. Sen duvardan çıkmayacaksın mı? Ne kadar gitti lan? Ananın gitti şimdi ağzımı. O nasıl bir duvardan gitme? He, saklandım ben buraya, beni bilmiyor. Rahatta kal. Çık geri çık geri çık geri. Tamam kaç kaç kaç. Aha bizim takım aşağıda. Burada oynarız. Burada oynarız oynarsak. Oynarsak burada oynarız. Vurmaya çalışıyorum. Vuruyorum. Ben ölmem ben ölmem. Vurun lan. Vurun arkadaşlar. Şunu çektim. Çektirdim. Yavaşlattırdım. Eyvahlar olsun. Tamam çıkalım. Çıkın oğlum, çok çok zorladık burayı. Aha çıkıyorlar. Aha devam ediyorlar. Devam ediyorlarsa kaşınıyorlar. Şunu. Oo. Tamam kaçın. Allah'ını seven kaçsın. Kaçın oğlum. Kaç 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 kaç. Ama zorlarsa, hala zorlamaya devam ederse. Ama her şeyin bir sonu vardır bebeğim, değil mi? Gel. Öyle aha çok güzel trap. Adamsın lan Caitlyn. Zorlamayacaksın oğlum. Beni darlama, beni darlama. Kıyamet oldu burada. Hemen aldık. Devam. Her şeyini sömüreyim. Daha bu benim güçsüz halim beyler. Şunu alabilir miyim lan? Ay. Vallahi hayvan. <laughs> Anasını bile belledim. Gel seni de keseyim de şu an güvenemiyorum tam. Sonra kapışacağız sana, çok para var üstünde. Şimdi bir orman dönerken bizim takım ölmezse iyidir. Şöyle SS atayım. Hatta diyeyim. Bensiz kapışmayın. Allah'tan dedim kapışıyorlar. Yani Allah'tan güven topta. Güven. Sen bende birebir istemiştin değil mi? Şu an para olmasına rağmen deneyeceğim. İnşallah alırım. Bakacağız beyler. Merak ettim. Aha. Hadi kapışalım. Hadi birebir. Oo, of, ucu ucuna aldım ama cebimde 5K para var. Onu da düşünün yani. Cebimde 5K para yoktu. Dur 5K demeyeyim, moralini bozmayayım, bir daha kapıştı benimle. Bunlar hep taktı. Ay lan döndüm, özür dilerim, görmedim. Saldırı hızımı kana susamış önce. Kana susamış sonra bu. Aynen. Çok vuruyor çünkü. Ay maşallah. Ay kıs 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 kıs. Bak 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 bak, benim ejderime geliyor. Gel. Baba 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 lan burada lan, yanlış yere kırdım, Allah kahretsin. Tutun lan, tutun oğlum, tutun lan. Lan tutun lan, bunlar kim oğlum? Tut lan tut. Lan ısırayım. Öldü öldü öldü. Buna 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 vurun baylar. Vurun anasını satayım, vurun. Aa bu da gitti. Benim ormanıma ha. Hayırdır lan? Aha top. Baba adamlar da yarıyor ha. Bana sola boran aldırtmayın oğlum. Bak vallahi içinden geçerim bunu. Şu vuruşa bak, vuruşa. Güven var en fazla, gelsin baba. Bunu da Yok etmeye değil. Levelde geçeyim diye aldım. Aha 16 oldum. Lan Gwen. Sen neyin peşindesin oğlum? Gevrek. Gevrek. Beni görüyor mu? Beni görüyormuş. Sana bir yavaşlatma, bir ulti. Bakalım bu sefer ne yapabileceğini. <laughs> Aradaki farka bakar mısınız beyler? Rakip ikiledi, mid yaralı bu sefer de ben buradayım diye, Allah kahretsin. Girmeyin be. Trundle Esenebesi'nin nikahından nasıl bana 23 vurdun? Hiç bilmiyorum. Nereden vurdum oğlum? Hile. <laughs> Bilmiyorum ama hile. Tamam şimdi adamlar botta. Kule açmamız lazım. Şu kuleyi yarıp geçerim ben. Of oha. <laughs> Yarmak ne kelime. Ananı. Lan. Lan flash atmam atmam. Vur oğlum vur vur vur. Vur lan vur. Lan tüh. Ohohoho. Alıyordum lan. Thresh'ten, Gwen'den korkuyorum biraz sana. Stun tana sokarsak yalan oluruz diye. Yoksa sıkıntımız yok yani. Evet tamam attın. Tamam adam beni tutana kadar ben seni 10 kere kestim. Nasıl olacak bu iş? Dil at dil at. Dil at yavaşlat. Arkanda lan, arkanda bir adam var. Arkanda kıllı bir adam var lan. Şunu indirin beyler. Oğlum ölüyorum lan. MF'ye bak geldi bana vuruyor. Of. Çakallar ha. Gwen'e bak hala vuruyor. Neyse dönelim şuradan bir can doldurayım. Hemen geliyorum. Aman aha lan hala devam ediyor. Hele hele hele. Hop hop hop. İşte araya gireyim. Araya girdim öldü. Beyler şu parayı harcayalım değil mi ya? Vallahi de billahi de. Döndüm. Aklın sonu aldım. Ulan hadi bunu da alıyorum lan. İyice durdurulamaz olayım. 25 dakika 26 kill. Kalk lan. <laughs> Orhan. Tamam. Ejderimi aldım. Yasuo hedefte sen varsın. Kaç benden. Kork benden. Michael Scofield. Oğlum güzel yaptım bak. Öne doğru da kaçtım. Adam vurdu harbi, helal olsun. Gene vurdu. Anam. Ölmemem lazım. Enayi flash attı öldürmek için, yoksa kaçacaktım ha. Adam adam adam. Görürsem 4'ü 5'i atarım. Lan bir kişi mi çıkmıyor karşıya? Ah be. Ah Kayn. Kalk lan. Büyüğün geldi. Gel lan. Gel gel. Gel gel. Gel gel içime gir içime. Gel lan sen de gel. Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Gene mi kapışma? Bir kapışma döner orada. Ben hissediyorum. Döner bir kapışma. Şunun alalım baba şeyini. Sen hayırdır? Dur. Dur sen bir dur. Sen bir dur. Büyü direncini aldım oğlum. Thresh'in her şeyini aldım. Bana bir gram vuramıyor gördün mü? Aha. Orhan. Tolga Bey. Ne güzel çalacaktın onu lan öyle. Çakal görmesek. Ulan vur. Ulan vur. Ulan vur. W, W, Q. 3'te 3. Dur geliyor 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 geliyor. Penta geliyor beyler. Penta geliyor. Geliyor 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 geliyor. Çok mu zorlama oldu? Aa evet.
Ultiyi açıp kaçamasa belki sonra Kayn'ı alabilirdim birebir de ama uzaklaştı benden. Tüh. Şimdi sola baron deneyeceğim. Bakayım alabileceğim mi? Evet, gayet güzel alıyorum. Hadi artık bir adam kesmeye gideceğim. Evet, baronumuzu aldık. Kaçın oğlum, kaçın lan. Aha, bir dakika bir dakika bir dakika. Gwen'i gördüm. Gwen'i kesmem lazım birebir de. Gwen, selamünaleyküm. Hemen ultisini alalım. Hemen vuralım beyler. Aa, ultiyi alamamışım. Oha, kesiyordu lan adam beni. Vallahi helal olsun, kesiyordu lan oğlum. Bir anda geri dönerim. Ne oldu? Ah Q Q, ah be. Nasıl yetmedi lan? Ne oldu? Bir şeyler verdiler bana. Ağır keskin yara mı? Ağır yara Thresh vermiş. Can çalmam engellendi çünkü. Arkadaşlar ben ayakkabı satıp melek aldım. Bu saatten sonra kimse güvende değil. Zaten W ile hız kazanıyorum. Eyvahlar olsun. Çok güzel. Kate ağzına aldı ama Kate inatla öleceğim dedi. Evet. Oh my god. Çık lan çık. Çık sen çık, ölme lan. Eyvahlar olsun. Vallahi ben geliyorum şimdi. Dur bakayım, Kayn duvara girdi, duvardan çıkacak. Çıkmadı lan duvardan. Allah Allah. Sabro. Gel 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 gel. Aha, flash attı. <laughs> Nasıl kaçıyor, nasıl kaçıyor? Son fight'ı atacağız. Hadi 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 gelin de kapışak. Takım yok, takım yok, takım yok. Evet arkadaşlar, bu kısmı buradan göstereceğim. Nedenini birazdan söyleyeceğim. Burada Lux yakalanıyor, tamam. Sonrasında Tahm Kench araya giriyor. Ben soldan geliyorum zaten, görüyorsunuz. Direkt o burada MF ultisinden sonra giriyorum araya. Yasuo'ya vurmuşum, Gwen'e vurmuşum, Thresh'e, üçüne birden derken Yasuo ile Thresh ölüyor. Aha. Tam bu anda yani ölüyken benim internet gidiyor. Yani melek doğmuyor. Sonra otomatik saldırıda MF'ye doğru koşmaya başlamış salak gibi. Sonrası bu. İzliyoruz. Bakıyoruz. Şu an fena gitmiyor. Çok güzel Lux. Bir tane koydun, öldün. Bu öldü. Lux'ta bakıyoruz. Lux vurmuş. Öldürmüş. Tamam, kazandık normalde. Burada oyunu bitirmeye gidiyor. Fakat ne oluyor? Thresh doğduğu için çıkıyor. Bakayım. Yani öldürür mü? Öldürür Thresh. Evet, buradan sonra da zaten karşı takım baron alıyor ben yokken. Oradan bitirip kaybediyorlar. Altta barda görünüyor zaten. Aslında haber sitesinden uyarmışlar elektrik gidecek diye. Ekranda o da. Şanssız bir an. İnanılmaz bir an. Video sonunda böyle zaten karşı takım hak etmişti bence kazanmayı. Biraz unlucky oldu. Öpüyorum. Yarın görüşürüz. Videoyu beğendiyseniz beğenip sağdan dünkü videoya gitmeyi unutmayın. Warwick videosu çok iyiydi. Bay bay.